Evet arkadaşlar, bir yeni video ile daha karşınızdayız. iPhone altı, düz iPhone altının batarya değişimi yapacağız. Ee, zaten biliyorsunuz altta iki tane vidası var. Buradan söktük cihazı, e, açtık. Akabinde e, bataryası daha önce de değişmiş, şişmiş bir batarya. Cihazı açıp kapatıyor, açıp kapatıyor. Bunlar kesinlikle sistemsel ya da yazılımsal değil. E, yüzde doksan dokuz e, batarya hatasından dolayı kaynaklanıyor. E, bu bataryayı atıyoruz. Yerine yeni jelatininde iPhone'un kendi orijinal servisine alınan pili takılacak. Şu şekilde görüyorsunuz iPhone yazılı. E, bataryalara kesinlikle de garanti de veriyoruz iPhone bataryalarına. Zaten orijinal malzeme kullandığımız için de çok da sıkıntı olmuyor. Gayet güzel, randımanlı bir şekilde iPhone bataryalarımız çalışıyor. Batarya içeride hareket etmesin diye şu şekilde e, sıvı silikon kullanıyoruz. Böyle bu şekilde içinde Ali Usta yazan cihazlar bizim.
Selamünaleyküm ya sana.
Aleykümselam.
Sende mikrofon var mı?
Mikrofon var abi.
Kaç param var?
Sana şu şekilde takıyoruz. Cihazı test amaçlı açıyoruz. Evet, bir seferde açtı. Cihazın şöyle e, batarya sacı var üstünde. Batarya mesela ufak tefek darbelerde soketinden çıkabilir. E, bunu engellemek amacıyla iPhone bunun üstüne yapmış. Yani sizler de cihazınızı söktürdüğünüz zaman mutlaka bu sacı üstüne taktırın. Sonra ufak bir darbe marbe aldığı zaman da e, cihazınız kontağı keser. Bu sefer de hiç olmamış bir arızayı olmuş gibi gösterebilir. Evet, görüyorsunuz cihazımız açtı. Batarya şu anda hazır. Cihaz kullanımı hazır. Daha sonra yeni bir videoda görüşmek üzere. Şu anlık hoşça kalın, esen kalın.